Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız da ben bir türlü iyileşemiyorum nedense.
Merve'nin yanında benim dil açılıyor.
Vallahi billahi. <laughs> Ay. Vallahi bu toz şey beni hasta ediyor, bir türlü iyileşemiyorum arkadaşlar. Bir halsizlik, bir ağrılar, bir dinmek bilmiyor yahu. İlaç da içiyorum ama ah, faydası yok. Vallahi billahi şimdi yine ne yapıyoruz? Biz Tokat'a gidiyoruz. <laughs> Hafta sonu oldum mu? Hemen Tokat. Çünkü indirim varmış yine Tokat'ta. Dedim ki hadi kalk gidelim dedim. Evde oturup ne edeceğim dedim. Zaten haftada beş günü dedim. Şey gibi çalışıyorum dedim. <laughs> Her gün akşamın gelmesini bekliyorum. <laughs> He bakın.
O kadar kendine şey yapma Merve.
He, sabah anama bakıyorum bu gün ne zaman bitecek diyorum. Saat dörtten sonra benim enerji anca artıyor. Eve gideceğim biliyorum ya artık. Ondan. Ay. Of ya ne zaman düzeleceğim ben. Herhalde oradan çıkarsam öyle düzeleceğim gibime geliyor. <laughs> Evet. Ne aldım kızlar daha Tokat'a gitmeden. <laughs> Şunun içinden çıkarttım gösteriverek de. Alacağım alacağım diyordum. Bir türlü nasip olmuyordu. Anam dedi. Bakın terlikleri aldım. Hem de o zaman iki yüz yetmiş demişti. Şu an iki yüz T L'ye indiriverdim. Alıverdim. Valla bazı esnaflar gerçekten yardımcı oluyor Niksar'da arkadaşlar. Bazıları da bir gram düşmüyor. bir lira bile düşmüyorlardı.
Aynen öyle.
Gerçekten. Şimdi Tokat'ta buradan geziverecek. <laughs> bir on beş arabasına bineceğiz. Hala bekliyoruz. Değil mi?
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar son hediyemizi de alıverdik.
Aldım.
<laughs> Taşına girdik. Şimdi geri çıkıyoruz ayol. Ay hassas da dolaşıyorum şaka gibiyim kız. Ondan sonra da Novada'ya gideriz artık. Haydi bay bay. Yine üç tane küpe alıverdim kendime. <laughs> Ay ne kadar güzel. Çıkasım gelmiyor orada.
İkisini ben beğendim.
Evet iki tanesini anacığım beğendi.
Ama çok güzel.
Anacığımın zevki.
Biri kilit, biri de anahtar.
He.
Yani bir kulağına kilit, bir kulağına anahtar takabilirsin Merve.
<laughs> Aynen öyle. İkisini çift de takabilirim. Değişik değişik takabiliriz yani.
Aynen öyle.
Seviyorum küpe takmayı. Kı. Evet anacığıma güzel bir çanta aldım. Kendime de bir çanta aldım arkadaşlar. altı yüz seksen T L'ydi. Abicim bize altı yüz elli T L'ye veriverdi.
He.
Benim çantam da kampanyadaymış zaten yüz elli T L. Ona şey hemencik alıverdim. Önce başka bir çanta aldım. Sonra anam başka çantayı görünce geri vazgeçti. Ona beş yüz dediydi.
Hı hı.
Ama bu daha iyi anama göre.
Daha kaliteli.
He. İlla şey istiyor. Ne onun adı? Fermuarlı istiyor annem.
Onun bir tane fermuarı vardı. Aha bu. Diptaş'ta yumurta indirime girmiş kızlar. Pahalılar. Koşun koşun gelin vallahi ha. Arkadaşlar canım İskender istediği için bu sefer İskender yiyeceğim. Bursa kebap evinde. Burasının İskender'i güzel oluyordu. O yüzden yine buraya girivereceğim. Evet arkadaşlar, bundan yemeyi düşünüyoruz. İki kişilik zaten hepsini de yiyemeyiz diye düşünüyorum, değil mi?
Evet.
Evet. <laughs> Ay, inşallah hepsini bitirebiliriz, değil mi?
Evet.
Evet, bayağı güzel görünüyordu resimde. İnşallah resimdeki gibi de güzel olur, değil mi?
Aynen.
Ayol acıkırdım ya. <laughs> Bir de sabah yediydim biliyor musunuz arkadaşlar? Niye acıktım anlamadım. Herhalde çok yürüdüm ondan oldu. Size şimdi birazcık çekim yapacağım. Onu da biraz hızlandıracağım. YouTube müziklerinden birini ekleyiveririm. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar siparişimiz geldi bakın. Ben şunları bir çek. Şöyle bir kenara geçelim.
Dur. Dur, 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 dur.
Bakın. Karışık İstanbul kebabıymış bu. Biz de iki kişilik alıverdik. O zaman ne diyelim, bize afiyet olsun diyelim. Değil mi?
Evet. Benimkini de sen aç Merve. Çok acıktım.
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? on numara beş yıldız var.
Güzel.
Gerçekten.
Burayı beğen yok güzel. Çok güzel olmuş. Değil mi?
Açken ben ben değilim. <laughs> Evet arkadaşlar şey yaptık, doyduk. Hem de o kadar güzel ilgileniyorlar ki, hem de çok ilgililer.
Çok güzel restoran. Çok lüks hem de ilgileniyorlar.
He, aynen ve acayip çok beğendim.
Güler yüzle karşılıyor.
altı yüz yirmi T L baydım çıktım.
Pilavı bile çok güzel.
He he, normalde yağlı oluyor böyle yerlerde ama yağsız bir pilavdı.
Merve yağsız pilavdı. Aha. Çok şahane.
Acayip de çok beğendim. Bir daha gelirsem yine yerim. Bu sefer dublesini yerim.
Aynen öyle.
Oradaki abi de öyle diyor ya. Bir dahakine geldiğinde de diye dublesini yersin diye. <laughs> Yiyeceğim tabii dedim. Ya etin tadı bile o kadar güzel ki arkadaşlar. Normalde ben e, diyorum ya et tat, etin tatlarını artık beğenmiyorum böyle. İsteye isteye yemiyorum.
Ama güzel.
Burası çok güzeldi.
Hı hı.
Bir daha geldiğimde yine buraya gelivereceğim.
Aynen öyle.
Niksar'a geldik çok şükür.
Ay, yoruldum.
Şimdi şuradaki BİM'den kola alacağım arkadaşlar. Öyle eve gideceğim. Ay boğazım bir gıcıklandı arabanın içinde. Bir gıcıklandı. Gözlerimden nasıl bir yaş akıyor. Sanki ağlıyorum. Tövbe yarabbim. Ay bir geçmedi bu. Bir geçmeyecek de ya. Değil mi kız?
Geçmez.
Geçmiyor ya.
Ha, bu tarafa geçecek Merve gelsene.
Ay çatlayacağım bak.
Arabaların içinde.
Başım da ağrıyor. Eve gidince yine bir ilaç içerim gibime geliyor. Gıı. Evet kızlar. <laughs> Vallahi yine dışarı çıktık biz. Yeni çantamı da taktım. Bakın.
Ben de taktım.
Anacığım da taktı. Nerede? İşte burada. Eve gidince ayrıntılı gösteririm zaten. Nereye gidiyoruz? Her zamanki gibi pas aşkıma gidiyoruz kız. Ay evde oturup ne yapacağım kız? Vallahi zaten aha bir günüm gitti bile. <laughs> Hemen kız tekstilde zaman geçmeyi aha bugün de şıppadan geçiverdi. Nasıl oldu ben de anlamadım ha. Ay bir de arabalarda bir kötü oldum ki kız. Gıcık tuttu beni. Gözümden pıtır pıtır yaşlar akıyor. Gören de der bu kız niye ağlıyor? <laughs> Vallahi billahi. Artık bir çay içerim bir de magnolia yerik değil mi? Magnolia. Bugünü dışarıyla kapatı, kapanış yapıverek. Evde de bir tane fındıklı çikolata yedim. Ah. Merve bugün birazcık abartmış olabilir kız. Olsun hafta içi onu veririm. <laughs> Koştur koştur hem kız. <laughs> Vallahi billahi.
Sen verirsin de ben nasıl vereceğim?
He bilemiyorum artık seninle daha yürüyüş de yapamıyor. <laughs> Ay.
He.
İnşallah yağmura da yakalanmak kız. Ne diyeyim?
Ama yakalanırsak araba çağırdık. Boş ver.
He, <laughs> mavi çağırıp da.
He. <laughs> Ne yap?
<laughs> Evet kızlar bakın waffle buranın waffle'ı çok güzelmiş bakın şimdi. Bir de bir velvet diye bir pasta. Ne adet pasta kalmış ne magnolia kalmış değil mi kız? Evet. O zaman ne diyelim bize, afiyet olsun diyelim kız. Ne kadar güzel görünüyor ha. Vallahi. Ayol kızlar. Adam ne güzelidi o waffle. Ne güzelidi o velvet. Üstüne üstlük öyle anam öyle ilgililer, öyle kibarlar ki arkadaşlar. Ee, bu sefer her zaman elmalı soda içerken bu sefer, bugün de canım çay istedi. Ee, pastaların, tatlıların yanına çay aldım. Ondan sonra tam yerken e, oranın herhalde e, yöneticisi mi ne bilmiyorum. Çünkü kendi şeyine göre yapamayacağı için tuttu. E, istikrarınız dedi, bozulmasın dedi. İki tane elmalı sodayı ikram olarak verdi bize. O kadar çok mutlu oldum, o kadar çok mutlu oldum ki anlatamam. Buradan da çok teşekkür ediyorum. Pasta aşkım. Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Niksar'ın en temiz pastanesi ve pastaları, waffle'ları, işte velvet. Ben velvet ne diyorum <laughs> bilmiyorum ya. Allah hiç yemedim ama o kadar güzeldi ki. Hepsine bayılıyorum. Her haftasında mutlaka geliyorum. Niksarlılar koşun koşun gidin kız valla. Müşteri memnuniyeti ön planda. Herkes de tek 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 ilgileniyorlar. Böyle küçük jestler de yapıyorlar. Çok mutlu oldum. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Şimdi anacığım Burili aldı götürdü. Ben de Burili'yi bekliyorum. <laughs> Kaldım dımdızlak sokak ortasında. Aha anacığım arıyor kız beni. Gitmiş bile eve. Ama evet arkadaşlar neredeyiz? Bengiler BİM'deyiz. Baktık muzda indirim var. Yeşil yeşil olanlarını seçtik. Aldık poşete. yirmi yedi küsürdü fiyatı. Şeyde Migros'ta da indirim vardı. Oraya da gidivereceğim. Burada tavukta indirim vardı. Nerede tavuklar? Ee, kızlar. Şeyde diye bitmiş peynir yağı. yüz kırk beş lira ama otuz beş lira bakiye bırakıyordu. Bir tanecik bile yoğurdu. Şimdi şuradaki yüz bire gidivereceğim. İnşallah orada bari buluveririz. <laughs> Bir tane alıverdim arkadaşlar. Bugünümüz son kullanma tarihi ama çorlu olduğu için bozulmayacağını düşündüğüm için alıverdim bir tane. Ay orada hiç kalmamıştı. Burada da kuytu köşeye atıvermişler bir kolisini. Oradan çıkarttım da alıverdim.
Ee,
<laughs> Vallahi saklıyorlar ha.
saklıyorlar ne?
He. <laughs> He. Anam.
He he.
Kızlar makineye, makineye oturdum. Bakın şimdi nasıl güzel içivereceğim.
He, hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Nasıl?
Güzel oldu.
Güzel oldu değil mi?
He he.
<laughs> Ay. İşte bunlardan yapayım yahu. Ortuculuk hiç iyi değil kızlar. Vallahi. Evet.
He he. O kadar gözetleme tamam ha. Bas. Hı. Yamuk oldu.
He, yamuk oldu.
Şimdi kırk katır mı kırk satır mı ona karar verecek.
He, olmadı değil mi bu?
Yok olmadı.
Ne yapacak bunu?
Tamam bir şey olmaz. Kenara kaldır ha.
Allah. Yıllardır hiç Beni de oturturlar.
Aha.
Evet arkadaşlar. Uy, öyle kötüyüm ki anlatamam size. Hemen aldıklarımızı gösterelim. Muz aldım bayağı bir. Ondan sonracığıma yumurta aldım. Anam yumurtalar da bayağı pahalanıvermiş. Dün göstermediğim küpelerim. Arkadaşlar bunu annem beğendi. Bunu aldım. Ondan sonra şöyle bir küpe aldım. Bir de kulağımdaki küpeyi almıştım. Ee, videoda fark edersiniz zaten onu. Ondan sonracığıma şöyle iki tane bütün fındıklı çikolata aldım. Arko krema aldım. Ondan sonra e, çıtır leblebi aldım. Bahçıvan'ın e, peynir toplarından aldım. İndirimdeydi. Çilekli maden suyu aldım. Aha, en sevdiğim peynir. Bakiye bırakıyordu otuz beş T L arkadaşlar. Hemencecik bir tane alıverdim. Ondan sonra böyle hem saklama kabı hem e, paket yağı dört tanesi elli dört liraydı. Bir tane de böyle aldım. En sevdiğimiz pankek krep ikililerinden buldum ve üçünü de üç tane vardı. Üçünü de alıverdim. Bunları maksi puanıma aldım. Bunu maksi puanı aldım. Diğerlerini parayla almış oldum. <laughs> Velhasılı kelam şunlar bedavaya gelmiş oldu. Böyle olunca çok mutlu oluyorum biliyorsunuz ben. Ay daha fazla konuşamayacağım. Boğazım tıkalı, burnum tıkalı. Ay çok zor çekim yapıyorum vallahi. Bu hafta da haftada bir video paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü bir, bir video çekebildim iki günde. Ay neyse fazla da sizi uzatmadan sizlere burada veda edelim. Bizi buraya kadar... Ha dur kız, bir şey daha söyleyecektim. Hemen veda ediyorum size. O yedeklerden Serdar Yılmaz'a çıktı. Arkadaşlar anam konuşamıyor bile. <laughs> Tıkandım. O yüzden onun da hediyesini gönderivereceğim hemen. Ee, Hatice e, su içmez. O bana ulaştı. Onun hediyesini gönderivereceğim. Yarına kadar öteki kişi de bana ulaşmazsa onu da yedeklerden birini göndereceğim arkadaşlar. Evet, bu kadar söyleyeceklerim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.